Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün paletle buzul griyi tekrar boyayıp ve saçlarımıza dip boyası yapacağız. Dibim geldi. Zaten bir de şurada bir dibim tutmamıştı. O da var. Şimdi hem burayı komple açacağım hem de komple bir buzul griye boyayacağım. Aslında bu sarı tonu da sevdim ama istediğim buzul gri. Zaten bu son buzul gri boyayışım. Renk değiştirmeyi seviyorum. Bundan sonra bir iki sarı deneyip sonra saçımı mavi yapacağım. Planım o şekilde. Yine saçımı açmak için tekrar göstereyim. Bu boyayı kullanıyoruz. Renk de bu. Ve bunlardan aldığım için de iki kutu paletle boya alana boya seti hediye ediyorlarmış. Artık benim de boya setim var. O bira bardağından ve sushi çubuğumdan vazgeçmek zorundayım bundan <laughs> sonraki süreçte. Çok üzüldüm onları bırakacağım için. Bira bardağın yerini asla tutamaz ama plastik karıştırma kabım ve boya fırçam oldu. Yehu! <laughs> Şimdi hemen üstümü değiştirip boya tişörtü falan bir şeyler giyip geliyorum. Üstümü değiştirdim, geldim. Şimdi hemen saçlarımı ayırıyorum ve aşağıdan, yani enselerden boyamaya başlıyorum. Evet, dip boyamı tamamladım. Şimdi yaklaşık bir saat bekleyeceğim. Yani en az bir saat diye düşünüyorum. Şu renk şurayla eşitlenmeli ve ikisi biraz daha açılmalı. Ee, bir kutu boya normalde yetiyordu. Bir kutu aldım ama yine de emin olamadım. İdareli kullandım falan. İnşallah boyamadığım yerim kalmamıştır. En hoşlanmadığım şey alaboz alaboz kalması. Neyse bakalım bir saat sonra yıkayınca göreceğiz. Şimdi saçımı bir kontrol edeceğim. Çok minicik bir boyam arttı. Eğer hani açamadığım bir yer, süremediğim bir yer varsa az az oralara sürmeye çalışacağım. Duştan sonra görüşürüz. Dip hep daha hızlı açılır diyorum. Şimdi size bunu kanıtlıyorum. Bakın kırk dakika oldu yaklaşık boyayı süreli. En dibim kahverengiydi, koyu renkti. Buralarımda geçen sefer tam açılmayan yerlerimdi. Yani sarıydı hem de. Ve şu an ikisi, ışık var biraz net belli olmuyor ama hemen hemen eşitlendi. Tamamen eşitlendiğinde, yani yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sonra eşitlenmiş olur. Bir saat civarı olmuş olacak toplamda da. Duşa gireceğim ve yıkayacağım. Dipler çok hızlı açılıyor. Buralar daha istediğim tona gelemeden buralar bunlara yetişti neredeyse. Bu şekilde. Arkama da ayna getirdim. Niyeyse aklıma gelmemişti daha önce. İyi oldu.
Günaydın baby'li boylar. Ben dün akşam duştan çıkınca saat artık bire geliyordu ve saçımı genelde kurutma makinesiyle kurutmayı sevmediğim için öyle uyudum. Ve şimdi sabahın körü, daha sabahın körü bile olmamış gibi işe gitmeden önce size saçlarımın nasıl açıldığını gösteriyorum. Çok güzel bir sarı elde etmişim. Şu alt taraflara boyayı güzel süremediğim için oralara hafif, çok hafif turunculuklar kalmış. Ama gri boyayı tutacaktır diye düşünüyorum. Biraz parlıyor ama açılma sonucunu görüyorsunuz. Gayet güzel. Hatta Dibimi de şöyle tam göstereyim. Akşam gelince de buzul griyi boyuyoruz. Ay, bu sarı da çok güzel oldu aslında ama istediğimiz buzul gri. Bakalım bu akşamki sonuç nasıl olacak?
Evet, yorgun ve bitkin işten eve geldim. Şimdi dibimi ve bütün saçımı artık boyayabilirim. Of, var ya tutmayacak diye nasıl korkuyorum. En dibim çok bir tık daha koyu kalmış. Biraz daha bekleyebilirmişim. Yani ama saat geç olunca da sabırsızlanıyorum. Pek de önemsemiyorum niyeyse Allah'ım. Hafta sonları boyasam aslında daha kolay olacak benim için ama hafta sonunda boyamaya harcamak istemiyorum. Çünkü bir hafta sonu var. Neyse, çok minicik bir tık koyu kaldı. Kamerada çok belli olmadı sanki. Şöyle. Neyse, görebildiğiniz kadar. Bir de çok ara ara şöyle, neredeydi o? Şöyle şuralarda bir tık koyu kalan yerler olmuş. O da hani boyarken çok aşağı indirememişim. İndirmemişim. Boya yetmez diye endişe ettim. Aslında bir tüp çok rahat yeterdi. Ama işte bir tüp alınca ya yetmezse korkusuyla böyle idareli idareli kullandım falan filan. Of, bu renk çok güzel ama. Şimdi bu boyaya başlayabiliriz. Önce bir saçımı tarayayım. Ay nasıl yorulmuşum anlatamam. Of Allah'ım. Canım saçlarım. Of. Şöyle güzelce tarayalım ki boyayı yedirmesi kolay olsun. Uf. Siz de heyecanlandınız mı benim gibi? Hemen saçımı da ayırıyorum. Her zaman da boyamaya alttan başlıyorum. Gerçi bunda çok fark etmez ama yine de alttan başlamak daha iyi. Şöyle. Güzelce de bağlayalım. Evet. Ay, normalde gün ışığında falan kendimi çekerim diyordum da. Evden çıkıyorum karanlık, eve geliyorum karanlık. Malum kış, gün ışığını bir türlü yakalayamıyorum. Sonucu belki yarın çekebilirim, o yüzden yarın hafta sonu. Yani bu akşam sadece boyarım, sonucu yarın gösteririm. Bilmiyorum. Ha, benim bir tane daha tokam olacaktı. Gerçi böyle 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 çok şey olur. Şuradan bir kere daha ayıralım.
Kulağımda çalan müziği şu an size çalmayı çok isterdim ama hep telif yeme korkusuyla güzel müzikler ekleyemiyorum. Yoksa çok güzel müzik zevkim vardır diyormuşum. Evet. Oh, tamam. Ya o kadar yorgunum, o kadar enerjim düşük ki anlatamam. Şöyle biraz kendime geleyim. Tamam, şimdi hemen boyayı hazırlıyorum ve boyamaya başlıyorum. Üzerimi değiştirdim. Birinci tüpümü hazırladım. İkinci tüpümü hemen hazırlamadım. Çünkü zaten diplerim yeni boyayacağım. Buralarım boyalı olduğu için, açık renk olduğu için çabuk rengi alacaktır. Diplerimi biraz beklerken ikinci tüpü öyle hazırlarım dedim. Hem de beklemiş boya kenarda durmasın diye. Şimdi artık gerçekten <laughs> boyamaya başlayabilirim. Evet, şimdi bütün dibimi boyadım. Şöyle şuraya kadar. Şimdi saçımın geri kalan <laughs> kısmını boyayacağım. Gel kızım, gel. Saçımın tamamını boyadım. Şu en dibim biraz demiştim ya açık kalmıştı. Yani tam açamamıştım, koyu kalmıştı. Orası yine tutmayacak gibi ama çok minik bir yer. Sorun değil. Dip boyamı da biraz erken yaparım. Bir iki hafta sonra hemen siyah gözükür gözükmez yaparım. O zaman çok daha iyi olacak. Yani üçüncü de artık kesin yüzde yüz tutturacağım diyormuşum. Ay, şimdi yarım saat bekleyeceğim. Yarım saat sonra yıkayacağım. Duştan sonra kurutmayacağım. Çünkü kurutma makinesi de saça zarar veren bir şey. Saçlarımı öyle ıslak ıslak bırakacağım. Sabah kuruduğunda sizlere son halini göstereceğim. O yüzden şimdilik hoşçakalın.
Günaydın. Evet, saçlarımın son hali. Şu an dalgalı saçların duş sonrası şekil verilmemiş halini görüyorsunuz. Saçlarımı düzleştirip en güzel haliyle son halini tekrar göstereceğim. Hem de renk böyle daha güzel ve belirgin olmuş olur. O zaman hemen saçlarımı düzleştirip geliyorum.
Evet, saç rengimin son hali bu şekilde. Rengi ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tam bir buzul griyi tutturdum bu sefer. Geçen sefer biraz daha soğuk sarı gibi kalmıştı. En baştan beri istediğim ton ve denemek istediğim tonlardan biri buydu. Ve gerçekten güzel bir sonuç elde ettim. Sadece videoda da gösterdiğim çok minik açamadığım yerler vardı. Oralar çok hafif sarı kaldı. Bilmiyorum şu an belli oluyor mu? Ee, onun dışında renk gerçekten çok güzel. Sadece bu renk biraz hızlı akıyor. Yani tam kaç yıkamada akıyor hatırlamıyorum. Bu sefer sayıp video altına yorum olarak düzenlerim.
Ee, aktığında tekrar bir kat daha bu boyayı geçtiğimde çok daha güzel tutacaktır. Hani böyle gerçekten zamanla oturuyor şeyleri, doğru. Evde ancak bu şekilde saçımı açıp yapabildiğim için bir iki boyamada ancak renk tutuyor. Ama bu haliyle bile çok güzel. Bir sonrakinde çok çok daha güzel olacaktır. Ay ben çok sevdim. <laughs> İnşallah siz de rengi sevmişsinizdir. Eğer videoyu ve rengi beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olarak bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.